Döviz kurlarında hareketlilik devam ediyor. Yeni günde dolar 42,89 liradan, Euro 50 Türk lirası 64 kuruş seviyelerinden işlem görüyor. Altın, bu yıl %71'den fazla artışla 1979'dan bu yana en güçlü yıllık kazanımı kaydetmeye hazırlanırken, gümüş, yılbaşından bu yana %158 yükseldi. SOCAR Türkiye ile Gama Enerji arasında yürütülen görüşmeler sonucunda, Kırıkkale'de bulunan İç Anadolu Doğal Gaz Kombine Çevrim Santrali'nin satışı tamamlandı. Oyak Çimento, bu yıl etki ekonomisi teması ile 8. kez düzenlenen Platin Global 100 ödüllerinde inşaat sektörü kategorisinde ödüle layık görüldü. Planlı sanayileşme ve sürdürülebilir üretim anlayışıyla hareket eden Mersin OSB, 4. ve 5. bölgelerin devreye alınmasıyla sanayi altyapısını güçlendirmeyi ve bölge ekonomisine katkıyı artırmayı hedefliyor. Kontek Enerji'nin %100 iştiraki Maksen, Aydın Ortaklar Organize Sanayi Bölgesi'nde kurduğu 20.000 metrekarelik, yüksek teknoloji bataryalı enerji depolama sistemleri üretim tesisini devreye aldı. Küresel altyapı projelerinin öncü şirketi IC İçtaş İnşaat, Romanya'da devam eden demiryolu yenileme inşaatında yeni bir sözleşmeye daha imza attı. İnşaat, endüstri ve enerji alanlarında Türkiye'nin önde gelen gruplarından biri olan Güriş, uluslararası projelerine bir yenisini daha ekleyerek Ukrayna'da önemli bir projeyi hayata geçirdi. Dijiport Haber, akış kontrolü ve otomasyon teknolojilerinde lider Samson'un katkılarıyla hazırlanan Endüstride bu haftayı sundu.